Asfalt buzlanma ölçüm sistemimiz asfaltlarda ani oluşan buz ve benzeri oluşumlarda sürücülerimizin ve insanlarımızın yaralanmaması için e, güzel bir sistem. Bunun örnekleri de mevcut. Biz de kendi geliştirdiğimiz sensör altyapımız ve e, sunucu yazılımlarımızla analiz edip Balıkesir'in belli noktalarında asfaltın buzlanma olasılığı olduğunu halkımıza duyuracağız. Halkımız o bölgelerden geçerken daha temkinli geçerse kazaların önüne geçmiş oluruz. E, amacımız tamamen vatandaşımıza hizmet etmek.